Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Practice modda Sans oynayacağız. Ama Practice modda. Yani her e, öldü her bölüm geçtiğimde canım fullenecek yani. Çok normalde de geçebiliyorum ama çok zor olacağı için ben de kafayı yiyeceğim için kalp normalde kırmızı, ona aldırmayın. Başlıyorum. Sesim çok açık. Biraz şöyle yapalım.
Arkadaşlar burada bir de Sans resmi var.
Tabii ki de.
Abim Sans resmini ilk önce yapamamış, sonra yapmış.
Orada değil. Şu an Sans e, oyuna bakıyoruz. Sans resmine bakmamız için o, e, dur, dur, durması lazım. E, şu an durdu. O yüzden sağa çevir bakalım Zeynep. Gördüğünüz gibi. Bu
Ha, Sans. Arkadaşlar bir şey var.
şimdi buraya çevir. Şimdi buraya çeviriyoruz. Hadi bakalım. Güzel gözüküyor. Aa, hep, bura, hep burada ölüyorum zaten. Bu şeyler çok dikkatimi dağıtıyor. Sürekli psikoloji oluşturuyor. Hayır. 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 Savaşmıyorum çünkü savaşmama izin vermiyor arkadaşlar. Yay. Ara sıra fail, ara sıra failleyebilirim. O zaman da oyun tekrar başlatmak istiyor aynı hata. Yay. Ne? Ama. Gördüğünüz gibi. Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar kaldı.
Ee, tamam arkadaşlar.
Elim mouse'a değdi.
Yanlışlıkla Zeynep'in eli mouse'a değdiği için de devam ediyoruz. Sürekli failledim. Ve geç.
Arkadaşlar çok zor. Siz net göremiyor olabilirsiniz ama çok zor bir şey yapıyor.
Hayır, zor değil aslında. Bak, bakın. Hayır. Normalde çok daha kolay.
Arkadaşlar yanımızda küçük birisi var. <laughs>
Şu an yok ama. Gitti.
Ha, vardı gitti. O da bizim kardeşimizdi. <laughs>
Bunu daha on beş aboneye ulaşınca söyleyeceğiz ve yüzünde yirmi abone göstereceğiz.
Arkadaşlar çok tatlı bir
Bunu ben yapıyorum ha, video değil bu.
Biliyoruz. <laughs>
Bak size video değil. İstersen klavyeyi göster. Klavyeyi göster. Klavye, klavye.
Arkadaşlar işte.
Ama
Arkadaşlar gerçekten abim çok zor bir şey yapıyor.
Aynı söylüyorsun. Practice modun her ataktan sonra canımda olduğu için çok kolay.
Ben her zaman ölürüm yani. Her şeyde ölürüm. Birincisinde ölürüm direkt. Yani ben
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ransom gerçekten Ransom'dan ışınlanmaya başladı. Ransom'dan nasıl ışınlar ışılda gözün olmadan yapabiliyorsun.
arkadaşlar bir keresinde de o Sans'ın yerine geçmiştim herhalde. Babasının yerine.
Ee, Sans'ın babasını hepimiz biliyoruz. Jester. Hani
Bilmeyenler oyunumu izleyip öğrensinler.
oyun değil aslında. E, skeçten öğrenebiliriz.
Ha, o zaman bilmeyenler bizim videomuzu öğrenir. <laughs>
Hayır, e, gidip yerleri skeçten açarız.
Arkadaşlar sonra bizim kamera arkası da var.
Oo, büyük Jester aslında. Ve canımız çok daha fazla yakıyorlar. Kötü oluyor bu.
E, kamera arkası diyorum. Şu an biz sizin için origami yaptık ama origamiyi de bilmiyorum.
Gö gösteremiyoruz. Çünkü burayı yapamıyoruz.
Kardeşimizin yüzünü göstermiyoruz. Hadi bize like atın.
Al. Güzel. Like atarsanız göreceksiniz.
Çok tatlı bir yüzü var. Yüzü var. Agu diyor ama aslında konuşabiliyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi
Böyle silik gözükmek için öyle yapıyor. Ben niye kendi kendine konuşuyorsun?
gördüğünüz gibi e, Sans'ın son hata arkadaşlar. Son hata özel, özel ataktan önceki hata. İşte bu oyunda bunun özel hata sayılıyor. Çünkü e, gerçek özel hata yok burada. Yani hiçbir şey yapmamak yok burada. Çünkü daha iyi, o kadar iyi değil. Daha ilk defa doksan iki canla, yani full canla buraya kadar gelebildim. Ama ilk defa. Bunu gören yani. Arkadaşlar bu taktik sürekli dikdörtgen oluşturmak. Ama çok fazla yaparsanız olmaz. İşte gördüğünüz gibi bu Sans'ın özel ataktan önceki ama buradaki özel hata oluyordu.
Abi sen de ona vurar mısın?
Vuramayız çünkü izin vermiyor. Ama göreceğiniz gibi Sans, Sans'ı bitirdim. Terlerini göstereyim, terlerini. Bakın terler. Alın bakın. Terler. Uyuma kısmı yok burada. Özgürüz ama yok işte. Ee, ve bitti. İsterseniz başka bir atak, istediğimiz atak seçebiliriz. Mesela final atağı. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bu kadar sizin için uğraşıyoruz yani. Bir like bekliyoruz.
Aslında uğraşmak demeyelim de onlar istediklerini veriyorum. Undertale takipçilerine. Ve YouTuber'lara.
Bazen farklı videolar da çekeceğiz değil mi abi?
Evet, bazen vlog yapabiliriz belki ilerlerde. Gördüğünüz gibi bu aslında çok kolay.
Yılan oyunu diye bir şey var ama farklı değil mi? Sizin bildiğiniz yılan oyunu değil.
Onları bildiğim ama.
Arkadaşlar
Normalde turuncu olarak gördüğünüz şeyler kırmızı ve beyaz olarak gördüğünüz şeyler sarı.
bunlar bunun kafası var.
Şu yanlardaki beyazlardan bahsediyorum. Ortadaki beyazdan bahsediyorum.
Bir tane ama bunu
Pardon, e, beyaz yokmuş işte. O yüzden sorun yok.
Arkadaşlar burası kırmızı, burası sarı.
Öldüm arkadaşlar. Görüşürüz. Bir canla yok artık. Ölüyorum.
Arkadaşlar Elif bir şey göstermeye çalışıyor.
Öldüm arkadaşlar. Görüşürüz. Hayata, hayata veda ediyorum.
<laughs> Abisinin.